Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellel iken, pireler berber iken, memleketlerin birinde bir yaşlı kadın ve oğlu yaşarmış. Bu anne oğul çok fakirlermiş. Küçük bir tarlaları varmış. Ona da mısır ekmeye karar vermişler. Allah'ın işi bu ya, mısırları gittikçe çoğalmaya başlamış. Ama gel gör ki kargalar sürekli mısırları yiyormuş. Oğlan da sürekli kargaları kovalamak zorunda kalıyormuş. Bu kargaların bir de karga ağası varmış. Karga ağası bir gün oğlana gelip seninle anlaşalım. Sen kargalarımı kovalama, hasat zamanı gelince ben sana onların parasını öderim demiş. Hasat zamanı gelince oğlan karga ağasının yanına gitmiş, parasını istemiş. Karga ağası da oğlana bir eşek vermiş. Bu eşeği al, yolda sakın durma. Eve gidince bağla, o zaman paranı alacaksın demiş. Oğlan da eve gidince eşeği bağlamış. Bir de ne görsün? Eşeğin sırtından paralar yere dökülmeye başlamış. Oğlan hemen paraları toplamış, annesine gitmiş, olanları anlatmış. Annesini eşeği bir yere götürmemesi için tembih etmiş. Aradan biraz zaman geçmiş, kadın pazara gitmeye karar vermiş. Pazara giderken eşeği de götürmüş. Eşeği bağlamış, tekrardan paralar dökülmeye başlamış. Bu sırada bir pazarcı kadını izliyormuş. O fark etmeden eşeği hemen başka bir eşekle değiştirmiş. Oğlan olanı biteni anlamış. Tekrardan karga ağasının yanına gitmiş, durumu ona anlatmış. Karga ağası bu defa oğlana bir sofra bezi vermiş. Bu sofra bezini al, eve gidince yere ser, üstüne bir kere vur, bak göreceksin üstünde türlü türlü yemekler olacak demiş. Oğlan sofra bezini almış, eve gidince yere sermiş. Gerçekten de sofra bezinin üstünde türlü türlü yemekler olmuş. Oğlan yine annesini sofra bezini bir yere götürmemesi için tembih etmiş. Aradan yine zaman geçmiş, kadın köyde bir düğün olduğunu duymuş. Bu düğüne sofra bezini götüreyim de komşularım yemeklerimi görsün demiş. Bu sırada hırsız pazarcı kadını takip ediyormuş. O fark etmeden düğün evinden sofra bezini hemencecik çalmış. Oğlan yine olanı biteni anlamış, tekrardan karga ağasının yanına gitmiş. Karga ağası oğlana bu defa altın bir tokmak vermiş. Bu tokmak vur deyince vurmaya başlar demiş. Oğlan tokmağı almış, eve gelmiş, saklamış. Gece olunca hırsız pazarcı eve girmiş, tokmağı çalmış. Oğlan uyanıp bunu görünce hemen tokmağı vur demeye başlamış. Tokmak hırsız pazarcının kafasına vurmaya başlamış. Hırsız pazarcı oğlanı durdurması için yalvarmış. Oğlan da durdururum ama bir şartım var. Hem eşeğimi hem de sofra bezimi bana geri vereceksin demiş. Hırsızlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayan pazarcı hem eşeği hem de sofra bezini anne oğula geri vermiş. Masalın sonunda gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, biri de bizim eşeğin ağzına.